Diğer ekip yola çıktı mı?
Çıktılar amirim, varmak üzeredirler.
Ben gelmeden harekete geçilmeyecek.
Biliyorlar amirim, bekleyecekler.
Otoparktaki aracın takibi kimde?
Bizim devriyelerden birinde.
Anons edin, sakın gözden kaçmasın.
Ettim amirim.
Tekrar edin!
Merkez otuz üç on sekiz. Merkez otuz üç on sekiz. Biz gelene kadar aracı sakın gözden kaybetmeyin. Beklemede kalın, tamam.
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
Ayak bağı olmuyorum değil mi Selçuk? Ya bu çocuk nasıl diyeyim? Biz bir aile olduk. Elime doğdu. Kendi torunum gibi.
Anlıyorum amirim. Sıkma canını.
Eyvallah. Alo?
Alo, Nusret Bey merhaba. Ben Ece... Ece'den... E...
Sinem Hanım, daha sonra konuşsak acele çıkmam gerekiyor. Vakit kaybetmemem lazım.
Ne oldu, bir şey mi oldu ki? Ne, ne oldu, haber mi aldınız?
Ee, Sinem Hanım, e, lütfen erken bir haberle size umut vermek...
Verin bize, umut verin. Bizim umuda ihtiyacımız var. Nusret Bey yapmayın ne olur, can çekişiyoruz biz burada.
İhbara gidiyoruz. Ece'yi kaçıran kadının kullandığı araba bir alışveriş merkezinde bulundu.
Hangisinde?
Sinem Hanım.
Nusret Bey hangisinde?
Geri, geri kalmayak.
Kalmayız ağam, merak etme.
Mehmetcan hayır. Mehmetcan. Mehmetcan.
Anne, bu arabaya binmeme kimse engel olamaz, tamam mı? Bırakın. Vakit bile kaybediyoruz, hadi.
Kızımı istiyorum ben. Kızımı istiyorum.
Bulacağız mı baba? Bulacağız değil mi kardeşimi? Bulmadan eve dönmeyeceğiz değil mi? Bir şey söyle. Kocaman adamsın sen baba. Güçlüsün. Babalar hep güçlüdür. Çocuklarını bırakmaz.
Allah'ım bitir bu cehennemi ya. Nasıl bitireceksen bitir, yoksa ben bittim vallahi.
Motor hala sıcak. Bırakalı çok olmamış, doğru mu?
Yarım saat kırk beş dakika amirim.
Tamam. Bütün giriş çıkışları tutuyoruz. Kuş uçmayacak. Bu kadın buralarda bir yerlerde. Çocuk da buralarda bir yerlerde. Evet. Gidiyoruz. Acele edelim. Gidiyoruz.
Tamam, biz bu tarafa dağılalım, olur mu?
Ben de aşağı bakayım abi, tamam.
Baba ben şu tarafa doğru bakacağım.
Tamam, biz de buraya bakacağız hadi. Hadi. Ayrılma yanımdan ha.
Amirim.
Sakin olun. Kadın burada, arıyoruz. Görürseniz bize haber verin. Tamam mı? Sakın kendiniz müdahale etmeyin.
Gel şuraya bakalım, gel.
Bence burada değil.
Birine mi bakmıştınız?
Bakmıştım.
Kolay gelsin. Sağ olun, iyi günler.
Tamam hocam, ben şuraya bir sorup geleyim.
Tamam dede.
Eğlendin mi annem sen kreşte? Oynadın mı arkadaşlarınla? İyi baktı mı ablalar sana?
Evet.
Memo sen nereye?
Ya dede vakit yok, çabuk.
Sinem.
Yok. Mehmetcan da yok.
Babamlaydı en son ya.
Yok, o da yok.
Dede, belki Ece buradadır. Ece orada dede.
Allah!
Ece.
Ece!
Ece.
Ecem benim.
Kalk Ece kalk.
Torunum. Gel.
Dede al onu.
Gel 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 gel.
Yaşasın.
Ecem. Ececiğim.
Yaşasın be. Ece'yi buldum.
Oh, oh Ecem benim.
Tamam, geliyoruz.
Koşun, Ece'yi bulduk.
Nerede?
Baba bulmuşsunuz.
Bulduk. Memocan akıl etti, onun sayesinde buldu.
Çocuğu getiren kadın bu mu?
Evet buydu.
Gözünüz aydın. Çocuğu alıp hemen gidin.
Aslansın be Mehmetcan. Gel buraya.
Hiç aklımıza gelmedi kreşe bakmak ya.
Onun için değil. İhbarı yapan, buradan müşteri alan bir taksiciydi. Saatlerdir İstanbul'daki bütün taksiciler Ece'yi ve onu kaçıran kadını arıyorlardı. Kim örgütledi onları bilin bakalım.
Mehmetcan mı?
Tabii Mehmetcan.
Aferin hocam. Aferin oğlum.
Gel.
Kardeşim için yaptım baba.
Bulduk. Canım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.